Herkese merhabalar. Bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Sui testnetlerinin 3. serisini çekiyoruz. Daha önceki testnetlere girmeyenler YouTube kanalımda oynatma listeleri içinde şöyle Sui testnetlerine girebilir. Sui 1, Sui 2. Şöyle gördüğünüz gibi Sui ve Sui 2 diğerlerine katılabilir. Şimdi arkadaşlar, Sui testnetleri hakkında şunu bir belirteyim. Bu Sui'nin resmi hesabı, tweetler, yanıtlar içinde şöyle bir üyeye when airdrop dediğinde biz airdrop yapmıyoruz diyor. Bakın arkadaşlar, Uniswap airdrop yaptığında Ethereum'a mı danışıyor? Hayır. Veya PancakeSwap airdrop NFT platformu oluşturduğunu varsayın. Ve bu NFT platformu testnet olarak paylaştı. Testnet'e katılanlara ileride ödül verecek. Fakat BSC'de diyor ki Binance'e, ben diyor ödül vermeyeceğim. Binance buna karışabilir mi? Hayır. Parayı kim dağıtıyor? Projeler dağıtıyor. Biz de bu videoda, tamam mı, Sui testnetleri içinde Sui'nin altındaki PancakeSwap tarzı, NFT tarzı, metaverse tarzı, oyun tarzı ve yüzlerce projeleri test ediyoruz. Yarın bir gün Sui ağı şu an testnet, devnet oralarda mainnet'e geçtiğinde bu test ettiğimiz projeler arasında mesela örnek veriyorum, şöyle göstereyim. Bir dakika. Mesela bakın burada ne var? Sui domain var. Sui domain diyecek ki Sui ağı başladığında benim domainimi testnetine girenlere ben Sui token veriyorum veya dolar veriyorum. Arkadaşlar biz bunu yapıyoruz. Movex Exchange öyle diyecek. Biz Sui ağının altındaki projeleri test ediyoruz ki Sui resmi Sui hesabı da böyle when airdrop, bizim airdrop'umuz yok cevabına da şöyle bir cevap vermiş. Bakın iyice okuyun. Merhaba, üçüncü bir taraftan yanlış bilgi almış olabilirsiniz. Ancak airdroplar hakkında resmi olarak çevrim içi veya başka bir şekilde hiçbir şey açıklamadık. Yani Sui ne yaparsa yapsın altındaki projelerin ödül dağıtmasına karışamaz arkadaşlar. Şimdi hızlıca Sui testnetlerinin 3. serisine bir geçelim. Neler var neler yok onları bir yapalım. Arkadaşlar şimdi Suiet Wallet yaklaşık bir hafta 10 gün önce bir tane Telegram adminim attıydı. Atilla abi. Bunu dedi bir test et falan dedi. Arkadaşlar Google Play'de yok, App Store'da yok. Şu an için Chrome'da eklenti var. Telefondan yapanlar Kiwi Browser'ı indirip oradan eklenti olarak kurabilir. Suiet Wallet'ın eklentisini kuruyoruz arkadaşlar. Şöyle Chrome'a ekleye tıklıyoruz. Uzantıyı ekleye tıklıyoruz. Şöyle bekleyelim. Evet, şunu kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi bakın şuraya gördünüz mü bakın. Tıklıyoruz. Suiet Wallet burada. Şimdi yeni cüzdan oluşturmak istiyorsanız Create New Wallet. Eski cüzdanınız varsa Import. Biz sıfırdan anlatacağımız için Create New Wallet. 2 adet şifre belirliyoruz. Next Step'e tıklıyoruz. 12 adet yabancı İngilizce kelime verecek. Bunları saklayın. Kimseye göstermeyin. O sizin cüzdanınız. Ben şöyle kurayım cüzdanımı.
Evet arkadaşlar, cüzdanı kurmuş bulunmaktayız. Şöyle kart'a tıklıyorum. Airdrop'a tıklıyorum. Buradan Sui Faucet tokenlerine ihtiyacım var. Burada verirse verir, vermezse Discord kanallarından veya başka yerden bulmaya çalışacağız. Şöyle birazcık bekleyelim. Ondan sonra videoyu devam edeyim gelirse. Evet arkadaşlar, airdrop Success gördüğünüz gibi 0.05 verdi. Sıkıntı yok. Burada wallet'ın içinde bakın şuradaki düğmeye tıklıyoruz. Mint NFT diyoruz. Bir adet NFT basalım arkadaşlar. Mint NFT Successful. Gördüğünüz gibi Suiet NFT. Aptos airdrop'unda ne oldu arkadaşlar? Aptos'un bir tane dandik aynı böyle testnetinde NFT alanlara airdrop verdi Aptos ekibi. Yarın bir gün Suiet'te bu NFT'yi aldığımız için ödül verebilir. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şu DApps kısmına girip bakın burada birkaç tane daha projeler var. Bak Movex ben tanıttıydım. Orada da işlem yapabilirsiniz. Suia bunu da yapacağız. Şu an bunu da yapacağız. Buralarda şu Culutce'de, Blue Move'de, SuiSwap'ta, Movex'te hepsinde yaptık. Bir tek bunu da yapmadık. Şuna tıklayalım arkadaşlar. Burada da işlem çıkaralım. Evet, açıldıktan sonra arkadaşlar Connect Wallet'a tıklıyoruz. Suiet Wallet'ı seçiyoruz. Şöyle bağlantı isteği gönderiyor. Connect'e tıklıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bağlandı. Create Suia diyelim. Burada da birkaç tane işlemler çıkaralım arkadaşlar. Siteleri kurcalayalım. Şöyle Türkoinim sallayıp geçeceğim ben buraları. Siz de kendi kullanacağı da bir şeyleri doldurursunuz arkadaşlar. Şöyle create diyeyim, ben hızlıca uğraşmayayım. Şöyle bir adet diyeyim. Daha sonra tekrar uğraşırım. Fotoğraf istiyor. Şöyle hızlıca fotoğraf yükleyeyim. Evet, fotoğrafı da yükledim. Şöyle bakalım kabul edecek mi? Buralarda bir şeyler yaz diyor. Kripto airdrop. Arkadaşlar girdiğiniz Sui testnetlerde her yeri kurcalayın. Her yeri. Girebildiğiniz her yeri. Şöyle waiting diyor arkadaşlar. Bekleyelim. Bakalım işlem ne olacak? Evet, şöyle bir onay ekranı geldi arkadaşlar. Approve'ye tıklıyoruz. Hata verirse daha çok Sui test tokeni ne ihtiyacımız olduğunu söyleyebilir. Şimdi bekleyelim bakalım. Onaylansın. Beraber yapalım. Videoları durduruyorum. Şey yapıyorum, üyeler beklemesin diye şikayet ediyorlar. Gördüğünüz gibi Sui ağı bakımda. Bakın. Başarısız Sui ağı şu an bakımda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sui ağı bakımdan bittikten sonra burada tekrar bu tür işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kullanırsınız. Sui talep et diyelim. Bakalım buna verebilecek mi? İddia diyelim. Böyle böyle kurcalarsınız arkadaşlar. Umarım hata vermez. Approve diyorum. Yani Sui'nin altındaki projelerin hangisine girerseniz girin. Bakın şu an bakımda diyor. Hata veriyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, diğer bir sitemiz. Açıklamada bunun linkini bırakacağım. Burada test yapmamıza gerek yok. Burada sadece test tokenleri veriyor. Faucet, Wave Wallet. Açıklamada bırakacağım. Bazı üyeler alabiliyor, bazıları alamıyor arkadaşlar. Hata alabiliyor. Şöyle tıklarım, cüzdan adresimi kopyalarım. Tamam mı? Yapıştırırım. Gönderirse gönder, göndermezse göndermez arkadaşlar. Ama bazı üyeler alabiliyor, haberiniz olsun. Bu sitede aklınızda bulunsun. Şöyle Get Sui'ye tıklıyorum. Hata veriyor. Tabii ki de. Arkadaşlar bir sonraki sitemiz KriyaDex arkadaşlar. PancakeSwap tarzı bir platform. İçinde margin, futures bu tür işlemlerin geleceğini belirtiyor. Açıklamada linkini bırakıyorum arkadaşlar. Giriyorsunuz siteye. Daha sonra şurada Connect Wallet olur. Sui Wallet'a tıklarsınız. Şu yukarıdaki linke takılmayın. Sui Wallet'a tıklarsınız. Cüzdanınızı bağlarsınız. Daha sonra Get Test Token'e tıkladığınızda burada 100 adet TBTC, 100 adet de TUSD alın. 500 yazdığınızda hata alabilirsiniz. Mint'e tıklayın. Approve onayını verin. Misal şöyle 100 yazayım. Approve onayını vereyim. Bekletir arkadaşlar. Tamam mı? Şu aşağıda yeşil bir şey yanar. Geldi diye. Fakat arkadaşlar bu site hala da sorunlu. Swap yaparken hata alıyorum ben de. Ara sıra denersiniz arkadaşlar. Swap'ın da devamlı hata var. Likidite ekleme kısmında da şöyle 10 adet yazarsınız. Prove likidite dersiniz. Approve onay verirsiniz. Fakat Sui ağı bakımda diye beni devamlı bekletiyor arkadaşlar. Ara sıra bu siteye de bakmayı unutmayın. Buradan birkaç kez swap yapın. Birkaç kez likidite ekleyin. Bu arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bayağı bekletiyor. Sui ağı bakımda diye bayağı bir böyle bekletiyor. Ara sıra bu siteye girmeyi de unutmayın. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Sui testnetlerine katılmadıysanız bakın Sui testnetleri ve Sui 2'yi onları izleyin. Öyle katılın. Daha sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya sorunda açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Bol kazançlı günler dilerim.